Gelin siyasi partileri bu olası operasyon konusunda bilgilendirin diyoruz. Bunu bilmek bizim hakkımız. Sorularımızı yanıtlayın. Bakın ben tam sekiz yıl bu ülkenin Milli Güvenlik Kurulu üyeliğini yapmış bir insanım. Millet meselesi, devlet meselesi nedir iyi bilirim. Oraya giden askerlerimiz hepimizin evladı. Bu ülkenin evlatları. Sorularımıza cevap vermek zorundasınız. Yapacağınız iş basit. Devletin ilgili kurumlarındaki baş, başındaki kişiler, kimse bu operasyonla ilgili kurumlar belli zaten, birkaç tane kurum var. Bunun başındaki kişiler gelecek, bizden randevu isteyecek ve bilgi verecekler. Talebimiz çok açık ve net. Bizim görüş ve önerilerimizi de dinlemek zorundasınız. Doğru hesaptan kaçmaz. Yaptığınız iş doğruysa bunu izah etmekten de çekinmeyeceksiniz. Ayrıca öyle sağda solda işte muhalefet operasyona destek vermiyor, yok öbür tarafı destekliyor falan filan gibi saçma sapan laflar da etmeyeceksiniz. Öyle yok. Bunu da konuşturtmayız, söyletmeyiz size. Hele hele ülke tarihine, hele hele ülke tarihine tek bir hayrı geçmemiş, şu ülkenin menfaatine tek bir iş yapmamış bu ortakları yanınıza aldıktan sonra bizleri susturmaya kalkamazsınız. Susmayacağız.